Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir efsane troll videosu çektim. Hadi videoya geçelim.
Kim kediyi sıkıştırdı doğru söylesin. Tamam. Bende ne var? Bende ama bu ne lan? Ben hayatımda duymadım böyle bir şey. Ne lan bu? Hakikaten. Bu yaşıma geldim. Duymadım. Neyse arkadaşlar. Bende ne var? Bende kör birisi var. İkinci tur açalım.
Ya hadi geç geç. Ya 8 numara. Telefonda mısın, tablette misin? Her neyse. Telefonuna sokayım senin. Az önce bir konuştun. Sesin öyle bir yankı yapıyor ki saçma sapan. Allah'ım yarabbim. Bence o kedi sesi de senden geliyor.
Söyler misin? Benim şebekem gidiyor. Şebeke bu arada bak gene geldi. Bebek sesi geliyor. Benim bebeğim de yok. Allah'ım ya hala bana diyorsunuz. Neyse ben resim diyeceğim. Kelimenin içine bakın her zıkkım anlarsınız. Vallahi sinirlerim bozuldum ya. Ben değilim. Eğer kimden de geliyorsa hiçbir şeyim yok. Yani sıkıntı
Bence odada uzaylı var. Bakın kedi bende de yok. Benim çocuklar uyuyor, o yüzden ses.
Şimdi sesler bana da geliyor. Bana geliyor ama. Bende ne var? Bende şey var. Bir tane düğme var, düğme. Hangi o düğmeler ne işe yarıyor? İkinci tur açacağım infoyu.
Evet. Gerekli infoyu verdiğimi düşünüyorum.
Çünkü mikrofon olmak. Bak. Oğlum. Duyuyorsunuz mu? Ana kafayı yiyeceğim. Birader bu kedi medi muhabbetini bozalım. Ben kimsenin infosunu da anlamadım. Köstebek olduğumu da düşünüyorum. Düşünmüyorum. Kafam yandı Allah'ım. Evde de tekim, 140 metrekare evde tekim, korkuyorum bak. Bende ne var? Bende ooo neymiş bu? Bu var.
Cidden kedi değil. Bir de kedi karanlıkta oturuyorum. Hani bu arada info verdim. Anlamışsınız.
Vallahi ben de tek başıma karanlıkta oturuyorum ama bence 6'dan gelmiyor çünkü 6 yeni geldi odaya. 6 gelmeden önce de bu sesler vardı. İlk çikolata duydu. Ondan sonra Ramiz inleme sesleri duydu. Ne alaka? Ben hiçbirini niye duyamıyorum? Neden? Ben hiçbir şey duymadım. Yoksa cin ben miyim? Aa. Biri bizle taşak geçiyor da dur bakalım.
Ya benimki kedi sesi gibi değil. Size de öyle mi geliyor bilmiyorum ama sanki böyle inliyormuş gibi ses geliyor.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar bende ne var? Bende şey var ya. Ne vardı? Bende iki tane düğme vardı. İki tane düğme. O düğmeyi basınca ışık yanıyor, basınca gene sönüyor. Son iki, son iki. Son ikiye bakın. Basınca yanıyor, yine basınca sönüyor.
Numara niye 7 diye yazdım biliyor musun aşağıya? 4 numara sana versin ki PK'ya kalın diye. Anladın mı? O ses benden geliyor dediği için insanlar ona gitti de işte. Nasıl ses geliyor oğlum? Bakın 4 katlı binada tek başıma yaşıyorum. Yürün gidin. Çıkarım vallahi bak gece yalnızım da. Tövbe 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 tövbe.
Yapmayı bırakalım da Allah aşkına şu oyunu oynayalım biraz ya. Vallahi billahi. Daralmaya başladım ben. Kimse info vermiyor. Herkes bir kendi kafasında. Şey böyle bir kedi bir yandan, trip kolik bir yandan, çocuk çoluk çocuk bir yandan. Dayı 1, 2, 3, 4 bunlar köstebek değil. Köstebek bizim buradan. Anladın mı? Ben ne demiştim? Açıyorum bak at subay demiştim. Onbaşı diyecektim. Onbaşı yakın olur diye at subay dedim. Dağ dedim. Dağın bir anlamı yoktu. Peynir yiyor dedim. İlk üçü ters çevir, peynir gör.
Ya neden öyle dedin? Deneseydim bir. Belki hoşuma giderdi. Neyse. <laughs> Neyse. 3 numara <laughs> güldürmedim. 3 numara <laughs> 3 numarayı neden eledik? Ses ondan geliyor mu diye test ettik. Bilmiyorum, bana zaten gelmiyordur. Şimdi köstebeğe gideceğim. Teşekkürler. Ben de hırsız demiştim.
Kim yapıyorsa bilerek yapıyor. Vallahi ses geliyor. Bak vallahi diyorum. Bu kadar geberdim kadın. <laughs> Öyle bir isyan, böyle bir uçtu. Orada <laughs> gülmekten öldüm. Kadın.
Kız dur dur dur.
Sesim gelmiyor mu?
Sesin geliyor 8.
Sesim geliyor mu? Abi ya nota demiştim.
Böyle bir şey miydi? Taklit et dedin ettim.
Şimdi 8 bence uzaylı ya. Onda bir şey var da. Kızın sesi geliyor arada. Ben ne dedim? 10 numara bir şey var dedim. Başka infolar da verdim. Gerek yok. Meow. Meow.
Olsa da var olmasa.
Bu murder kim bu arada? Lucy herhalde. Yorgan dediğine göre odur. Başka kim olacak? Şimdi bana kim oy vermiş? 8. İkizlerdi.
İkizlere takke. <laughs> Arkadaşlar ne olur rica ediyorum. Ne olursunuz artık bulun şu köstebeği ya. Vallahi ben de infoda kalmadı ya.
Ettim yani artık demek istedim. Sonra nota dedim. Notaya geçtim, karanlık dedim. Bu arada bir şey diyeceğim. Vallahi kim o sesi yapıyorsa Allah onun belasını versin. Bakın arkadaşlar, benim şebekem çekmediği için benim sesim size gelebilir. Bu normaldir. Ama kedi sesi, uğultu sesi, inleme sesi bunlar normal değil. Biri kalkıp bilerek bunu yapıyor. Geliyor valla. O ölenler var ya, ölenler. Siz bir dirilin. Ben kalkıp kedi sesi yapacak dedim. Ha size kedi sesi yapsam bile buna koyayım diyeceksin. Bu nasıl bir kedi? Çiftleşmeye yakın bir kedi diyeceksiniz. Bende o sesler de çıkmıyor. Hani tövbe estağfurullah. Neyse Deniz hoş geldin. Ben valla kelimeyi açtım, içinden geçtim, asfalt döktüm, yol yaptım yani. Altı sensin köz.
8 çok heyecanlı. Kız hep böyle misin sen? Miau. <laughs> Şimdi 4 gözlük dedi, doğru diyor. 6. Ama 6 10 numarayı ilk ben söyledim. Sonlarda bir şey eksik mi acaba diyorum. Yine geldi diyor. Onu şu an ben dedim. Miau. Murd.
Aşkım çok çırpındın son vakit. Çok belli ettin. <laughs> Biraz heyecan. Bak mesela 7 numaranın peyniri de var.
Burada Raiden abin olmasa.
Köstebeğe yardım ediyordu. Herhalde seni kurtarmaya çalışıyor.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz bunu yorumlarda bildirmeyi unutmayın ve böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya bir like atıp kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.